Herkese selamlar. Dizilere devam ediyoruz. Dizilerde ne tür sorular sorulmuş? Ee, bir onları analiz edelim ilk önce. Son dört senede iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir. Şimdi şöyle yazdım ben çıkan soruları. iki bin yirmide çıkan soru A N bir aritmetik dizi. A iki eşittir iki A bir artı bir. İşte A altı artı A yirmi iki eşittir otuz dört ise A yedi kaçtır? Bakın dizilerin e, terimleri arasındaki ilişkileri vermiş. Toplamı, çarpımı, katı e, terimlerden birisini istiyor. Aynı şekilde iki bin yirmide çıkan iki tane soru var. iki bin yirmi birde bir tane soru çıktı. E, indirgemeli dizi, isimleri önemli değil. E, yine birbiri cinsinden yazılabilen bir dizi. A N artı biri A N cinsinden yazmış. A N artı eksi bir üzeri n çarpı A N bölü iki. A beşi vermiş on sekiz, bunlar ipucu. E, A bir kaçtır? Aynı şekilde iki bin yirmide çıkan A N bir geometrik dizi. A biri vermiş. A yedi ile A beş ile A üç arasındaki ilişkiyi vermiş. A sekizi sormuş. E, iki bin on dokuzda çıkan dizi sorusu A iki A üçün toplamı A dörde eşit. O da ikiye eşit. Başında bir açıklama var. Herhangi ardışık üç teriminin toplamı e, ne diyordu? dörttür diyordu. Buna göre A birden A yirmi beşe kadar olan terimlerin toplamı kaçtır? Ve iki bin on sekizde çıkan dizi sorusu aritmetik diziyle ilgili bir soru. A biri üç R cinsinden vermiş. A beş, A iki ile A dördün çarpımı. Buna göre A on kaçtır diyor. Şimdi dikkat ederseniz dizide bir atraksiyonlu bir soru yok. Ee, hani T Y T'de yeni nesil sorular diyoruz ya. Dizilerde böyle yeni nesil bir soru yok. A Y T'nin çoğu konusunda yeni nesil soru yok. A Y T'de bilgiye dayalı sorular. Özellikle dizilerde bakın hiçbir paragraf yok. Hep klasik sorular. Klasik sorular. Ee, bunların çözümlerini yapamıyoruz tabii ki. Ee, şöyle baktığımızda terimler birbiri cinsinden veriliyor. A beşi A on cinsinden, A onu A yirmi cinsinden veriyor. Bir tane terimi veriyor veya ortak çarpan, ortak fark cinsinden veriyor. Diğer terimleri istiyor. Mantık bu hep. Aritmetik dizi, geometrik dizi ve normal dizi soruları. E, bu sene de farklı bir dizi sorusu çıkmayacak herhalde. Bir üç tane soru var. E, onlara bakalım. Faydası olsun size. Şimdi bu e, son dört senede sorulan sorulardan biraz farklı olsun diye hani bir aritmetik dizinin ilk n teriminin toplamı ile ilgili özellikler vardı. Bununla ilgili bir e, soru yazdım. dört, ilk son dört senede bu, bu tarz soru sorulmamış. Belki bu sene sorulabilir. S N bir aritmetik dizinin ilk n teriminin toplamı olmak üzere S yedi eksi S altı on, S on eksi S yedi on iki ise bu dizinin ortak farkı kaçtır? Ortak fark dediğimiz bu dizi kaçar kaçar artıyor veya azalıyor.
Şimdi ilk n teriminin toplamı S N ise S yedi ilk yedi teriminin toplamı. İlk yedi teriminin toplamından ilk altı teriminin toplamını çıkartırsak ne kalır? Sadece yedinci terim kalmaz mı? İlk yedi teriminin toplamı A birden A yediye kadar olan toplam. Şöyle yazayım. A bir artı nokta nokta artı A yediden çıkartacağım. A birden A altıya kadar olan toplamı. E, hepsini eksiyle çarparsam eksi A bir, eksi A iki, nokta nokta, eksi A iki. E, A birler gider, A ikiler gider, A üçler gider. A altıya kadar A altılar gider. Sadece ne kalır? A yedi. E, A yedi neye eşitmiş o zaman? İse A yedi on. Bu cepte. İlk on teriminin toplamından ilk yedi teriminin toplamını çıkartırsak ne kalır? sekizinci terim, dokuzuncu terim ve onuncu terim. Yani A sekiz artı A dokuz artı A on eşittir on ikiymiş. Şimdi aritmetik dizinin bir özelliği var. Aritmetik dizide herhangi bir e, eleman kendinden eşit uzaklıktaki terimlerin toplamının yarısına eşittir. Aritmetik geometri, pardon aritmetik geometri diyorum. Aritmetik ortalamadan e, aklınıza gelsin. Örneğin A dokuz, A dokuz bir önceki terim A sekiz, bir sonraki terim A on. Dolayısıyla A dokuz, A sekiz ile A onun toplamının yarısı. Yani A sekiz ile A dokuzun toplamı A dokuzun iki katına eşit. iki tane A dokuz. E bir tane daha A dokuz var ortada. Eşittir on iki. üç tane A dokuz eşittir on iki. Buradan A dokuzu on ikiyi üçe böl dört olarak buldum. A yediyi on buldum. A dokuzu dört buldum. Herhangi bir aritmetik dizinin ortak farkını bulmak için iki tane terim bilinmesi yeterli. E, aradaki fark kaç? dokuzuncu terimle yedinci terim arasındaki fark e, dört eksi on eksi altı. Arada kaç aralık var? dokuz eksi yedi iki aralık var. Bakın şöyle. yedinci terim, sekizinci terim, dokuzuncu terim. iki aralık var. dörtten sondaki terimden bir önceki, önceki terimi çıkarttım. dört eksi on. Aradaki fark e, aralık sayısı iki. ikiye bölünce işte kaçar kaçar arttığını veya azaldığını bulurum. Ne olur bu? Eksi altı bölü ikiden eksi üç. Demek ki ortak fark eksi üçmüş. Bu arada e, bazı arkadaşlar e, hocam konu anlatımlarını yapa yapa gidelim diyorlar. E, yorumlarınızda siz de fikirlerinizi belirtirseniz memnun olurum. E, acaba her konunun konu anlatımını kısa kısa yapalım mı yoksa bu şekilde sorular üzerinde mi gidelim? Şimdi e, İkinci soruya bakalım. Evet, geometrik diziyle ilgili üniversite sınavında çıkan tarzda bir soru. Ee, siz de ilk önce bakabilirsiniz soruya, durdurup kendiniz yapmaya çalışabilirsiniz. A N pozitif terimli bir geometrik dizi. Ee, yine birbiri cinsinden verilmiş. üç A dört artı yirmi altı eşittir A yedi. A dört eşittir dört A iki ise A beş kaçtır? Şimdi burada e, aritmetik dizide ve geometrik dizide ortak farkı, geometrik dizide ortak çarpanı bulursam bütün terimleri bulabilirim mi? Burada ilk önce ortak çarpanı bulmaya çalışalım. Şu A dört ile dört A iki eşitliğini alırsam, hepsini e, birinci terim cinsinden yazsam, e, bunu A bir çarpı ortak çarpan R, aradaki A bir ile A dört arasında kaç aralık var? üç aralık var. R'nin kuvveti olarak ortak çarpanın kuvvetini e, ekleyeceğiz, çarpacağız. R üzeri üç. üç aralık var. A dördü A bir çarpı R üzeri üç olarak yazdım. Yani A n'i onu da hatırlatayım. Birinci terim cinsinden yazmak istesem R üzeri kaç aralık var burada? N eksi bir. Bu aynı zamanda e, geometrik dizinin bir genel terimidir. Eşittir dört çarpı A ikiyi A bir cinsinden yazalım. A bir çarpı bir aralık var. R üzeri bir R. A birler sadeleşti. Ne kaldı? R küp çarpı dört R. R ile de R küpün bir tanesi gitti. R kare kaldı. R kare dört. R kare dört ise R artı iki veya eksi iki. Fakat e, A N pozitif terimli bir geometrik dizi. Eksi iki alırsam eksi ikinin tek kuvvetleri negatif geleceği için negatif terimli olma ihtimali var. O halde R'yi ne alırım ben? Sadece iki. Ortak çarpanı buldum. Bu ortak çarpanı şurada kullanarak birinci terimde bulayım. Oradan beşinci terimi rahatlıkla bulabiliriz. üç çarpı A bir çarpı dört ile birinci terim arasında yine üç fark var. Zaten şuradan bulmuştuk. E, R üzeri üç artı yirmi altı eşittir A yedi A bir çarpı R üzeri altı. R dediğimiz iki idi. ikinin küpü sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört A bir artı yirmi altı eşittir. ikinin altıncı kuvveti altmış dört. altmış dört A bir. A birleri bir tarafa toplayalım. altmış dört A birden yirmi dört A biri çıkart. kırk A bir yirmi altıya eşit. yirmi altıyı kırka bölelim. Hatta sadeleştirelim. Her ikisi de e, ikiye bölünür. yirmi altıyı ikiye böl. on üç. on üç bölü yirmi. kırk ikiye böl. on üç bölü yirmi olarak buluruz A biri. Şimdi gelelim A beşe. A beşi nasıl buluruz? A bir ile R üzeri dördü çarparız. A beş, A bir on üç bölü yirmi. on üç bölü yirmi. R üzeri dört. R iki idi. iki üzeri dört on altı.
Sadeleştirmeleri yapalım. on altı ile yirmi sadeleşir. Her ikisi de dörde bölünür. yirmiyi dörde böl beş, on altıyı dörde böl dört. A beş neye eşit olur? Şuradan görünüyor herhalde. dört kere on üç, on iki, elli iki bölü beş. A beş elli iki bölü beşe eşitmiş. Üniversite sınavında çıkan tarzda sorulara benzer bir soru. Ve son soru, üçüncü soru. Evet, üçüncü soru. Ee, hani indirgemeli diziler var. İsmi o kadar da önemli değil dedim. Ee, her n eleman n artı için, n artı ne demek? Pozitif doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Sıfır almayacaksın. Sayma sayıları. Verilen bir A n dizisinde A bir bir, A iki n eşittir n çarpı A n ise A iki üzeri yüzüncü terim kaçtır? Ee, iki üzeri yüz. ikinin kuvvetleri şeklinde tek tek değer versem iki üzeri yüze kadar gideceğim şurada. E, sadeleştirmeler olacak. Belli bir sistem e, oluşacak. Ona göre bakalım. A biri vermiş N bir için. Başlayalım. N bir için. N bir için A iki eşittir bir çarpı A bir. N iki için N iki için A iki, iki ile çarparsam iki çarpı iki, dört yazmayayım. Burada iki üzeri yüz yazmış ya. Biz de ikinin kuvvetleri şeklinde yazalım bunları. A iki üzeri iki eşittir. iki için demiştik. iki çarpı A iki. üç için demeyelim. ikinin kuvvetleri şeklinde gideceğiz. iki yüz iki için dedik. iki üzeri iki için. iki üzeri bir burası da iki üzeri iki için diyelim. A iki üzeri iki üzeri iki yazdığımda iki ile çarp iki üzeri üç olur. A iki üzeri üç eşittir. iki üzeri iki çarpı A iki üzeri iki. iki üzeri üç için n eşittir iki üzeri üç için e, A iki üzeri üç ile ikiyi çarp iki üzeri dört eşittir iki üzeri üç çarpı A iki üzeri üç. Nokta nokta gidiyor. A iki üzeri yüze ulaşmak için buraya ne veririm n yerine? iki üzeri doksan dokuz verdiğimde iki üzeri doksan dokuz ile ikinin çarpımı iki üzeri yüz yapar. Nokta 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 gidiyorum. N eşittir iki üzeri doksan dokuz için A iki üzeri yüz eşittir iki üzeri doksan dokuz çarpı A pardon evet iki üzeri doksan dokuz çarpı A iki üzeri doksan dokuz nokta nokta gittim. Hepsi çarpım halinde ee, bir sürü eşitlik var. Bütün terimlerde çarpım halindeyse taraf tarafa çarparım. Eğer yine bir sürü eşitlik var. E, terimler toplama çıkarma halindeyse taraf tarafa toplarsın bunları. O tür sadeleştirmeler olur. Burada taraf tarafa çarparsak eşitliğin solunda ve sağında aynı olan çarpanlar birbirini götürür. A ikiler gitti.
A ikinin karesi, A ikinin karesi, A ikinin küpü, A ikinin küpü, A iki üzeri dört, A iki üzeri dört, A iki üzeri doksan dokuz, A iki üzeri doksan dokuz sadeleşti. Sol tarafta sadece ne kaldı? A iki üzeri yüz aradığım terim. A iki üzeri yüzüncü terim. Burada ne kaldı? bir çarpı bir etkisi eleman iki çarpı ikinin karesi, iki çarpı ikinin karesi çarpı ikinin küpü çarpı nokta nokta iki üzeri doksan dokuz. E bu çarpımı hesaplayayım. Çarpma tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. A iki üzeri yüz, birden doksan dokuza kadar olan sayıların toplamı bir artı iki artı nokta nokta doksan dokuz. birden n'ye kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı bir bölü iki. doksan dokuza kadar olan sayıların toplamı doksan dokuz çarpı yüz bölü ikiden ne olur? dokuz bin dokuz yüz bölü iki dört bin dokuz yüz elli mi? Herhalde. dört bin dokuz yüz elli. dokuz bin dokuz yüz, evet, sekiz, dokuz, dört bin dokuz yüz elli. A iki üzeri yüz dört bin dokuz yüz elliymiş. Umarım faydası olmuştur. Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.